Adam Fenerbahçe için en önemli maça çıkıyoruz, hayati maç, puan alacağız derken iki gün önce Galatasaray maçıyla ilgili söylediklerinde normal ülkede savcılarını alıp buna gel buraya sen ne demek istiyorsun demesi lazım spor savcılarının. Diyor ki iki tane oyuncum vardı diyor. Takımında iki oyuncusu cezalı duruma düştü Galatasaray maçında. Onları diyor mahsus kartları demirletsin diyor, Galatasaray maçına cezalarını tamamlattık diyor. Yani bilinçli kart göstertip bugün Galatasaray'a karşı oynatmadık. Çünkü biz diyor Galatasaray rakibimiz değil, Galatasaray'dan sonraki maçlar bizim için önemli değil diyor. Bak bak görüyor musun?
Evet, onu
Bu SİMUDİCA'ya ait bir şey değil. Bu yıllardır bütün Anadolu takımları Fener maçından önce ne hikmetse mutlak puan almak zorundayız. Galatasaray'la falan oynarken de Galatasaray bizim rakibimiz değil. Budur. Çünkü gerçek budur. O, o istediği Rasim istediği kadar konuşsun.
cevap vereceğim.
Ver. Şimdi mesela şeye bakmıyor. İşte Başakşehir Galatasaray maçları oynanır. Ya da Başakşehir'in bütün maçlarına bak. Değil mi? Başakşehir'in maçı olduğunu Başakşehir maçının günü öğrenirsin. Geçen hafta birdenbire olmayan Başakşehir taraftarı tribünde on beş kişiler idmana üç yüz beş, üç yüz elli kişi, beş yüz kişi gidiyor. Baklavalar, börekler. Allah Fener maçına.
Güzel yakalamış.
Şimdi ne, güzel yakalama değil, olan bu. Ben yakalamıyorum.
Herkes görüyor. Ne?